Evet, eril, dişil açılım yapalım arkadaşlar. Kartlarımızı karalım. Erillerim için olsun, dişilerim için olsun kartlar. Evet, ilk önce erille başlayalım. Şöyle kağıtlarımı kenara alayım. Evet. Sevgili eriller, engellenmeyen istekleriniz, arzularınız söz konusu. Birine ya da bir duruma bağımlı hale gelmiş olabilirsiniz. Aklınızdaki soru ile ilgili sabırlı olmanız gerekiyor. Bir olaya ve kişiye karşı sabırla ilerlerseniz doğru kararlar verebilirsiniz. Öfkenizi kontrol altında tutmanız gerekiyor. Çünkü bu süreç sizi çok yormuş, çok bunaltmış. Beklenmedik kayıplarınız olmuş, tartışmalar, uyumsuzluklar yaşamışsınız. Canınızı yakan sözler duymuşsunuz ama karşınızdaki insanın çok da umrunda olmamış. Dinlenmeniz lazım. İlahi olarak yönelmeniz gerekiyor. Manevi inancınız yükselecek. Bir uyanış yaşayacaksınız. Bilinmeyen gerçekler ortaya çıkabilir. Zaten bir yüzleşmeniz, hesaplaşmanız olacak ve gerçek anlamda da bir mahkeme olabilir. Çok fazla beklentilerinizi yüksek tutup hayallerde bulunmayın. Nedeni korkularınız sizi tedirgin ediyor. Seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. İyimserleriniz ve bazı şeyleri görmezden gelmeniz sizi zaten yeteri kadar yorup bunaltmış. Üzüntülü, keder dolu bir dönem yaşamışsınız. Kalp kırıklığınız var, mutsuzsunuz ve hani insanlar sizi ne kadar farklı yorumlasa da içinizde kırılgan, yıpranan bir insan söz konusu. Tabii ki bu süreçleri atlatacaksınız. Kafanızı toparlamanız, sabırlı olmanız, bağımlılık diye adlandırdığınız durumdan kurtulmanız gerekiyor sevgili eriller. Evet, gelelim dişilerimiz için açılımımıza.
Sevgili dişiller, karşınız <coughs> çok pardon arkadaşlar. Karşınızdaki kişi sevgiyi farklı bir boyuta taşımış. Siz sevgi ortaya koyabilirsiniz ama karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin sizi arzulaması, istemesi söz konusu. Siz zaten bir şeylerin farkındasınız, yenileneceksiniz. Ruhsal zaten bir büyüme, olgunlaşma, bir şeylerin farkında olma durumu var. Siz gerçek mutluluk istiyorsunuz. Karşınızdaki duygularını tatmin etme derdinde. Kendinizi mutlu edeceksiniz. Geçmişte yaşadığınız fiziksel, psikolojik yıpranma, vicdan azabı, bazen hani böyle bunalımlı bir ruh haline bürünme söz konusu. Karşınızda birisi var, düşünerek olgunca hareket ettiğini savunan birisi, bir eril enerjisi söz konusu. Bazen de size öğüt verecek, tavsiye verecek bir arkadaş, bir büyüğünüz olabilir. Lakin bu enerjiyi dikkate almalısınız. Geçmişteki olaylar yüzünden biraz önce de dedim, fiziksel acılar çekmişsiniz, savrulmuşsunuz, bunalmışsınız, belirsizlik istemiyorsunuz. Size yaklaşımı belirsizlik yaratmış. Siz mutlu olmak isterken o belirsizliklerde boğulmuşsunuz. Değişken durumlar istemiyorsunuz. Net olmak istiyorsunuz. Hakikatleri saklamak sizi yormuş. Gerçek kalbinizi, duygularınızı ortaya koymaktan korkuyorsunuz. Mutsuzluğunuzu hani gizliyorsunuz sahte bir gülüşle, hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü insanları tedirgin etmek istemiyorsunuz. Evet, tekrardan kartlarıma soralım. Aklınızdaki ex partner sizin için ne düşünüyor? Bakalım kartlar neler söyleyecek.
Evet, aklınızdaki ex partneriniz para konusunda endişeleri var. Yani maddiyata ağırlık veren bir insan duygularını görmezden geliyor. Başarı istiyor, hayatı için cebelleşiyor, çabalıyor. Lakin yanılmış bazı şeylerde, özgüveni kırılmış, harekete geçmekten korkuyor. Seninle ilgili kapana kısıldığı bir konu var. Odaklanmakta zorluk çekiyor. İnsanları yönetmekte ya da yönlendirmekte iyi olabilir ama kendisi için bazen hiçbir şey yapamıyor. Aktif olacağı bir süreç var. Lakin olumsuzluk sarmış etrafını. Olumlu düşünmesi lazım. Şansa ihtiyacı var. Önemli bir olay olacak hayatında. Senin etkinde söz konusu. Değiştirecek onu. Kanatlarını yani mutluluğu istemesi için vakte ihtiyacı var. Seninle ilgili bir vakit istiyor. Lakin yoğun olarak seni düşündüğünü söyleyemem. Kendi hayatına odaklanmış vaziyette seni kapana kısılmış, karmaşada sorun ya da bir sorunu çözmeye yönelmek için kullanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kartlarımı kenara alıp iskambillerime soru sormak istiyorum arkadaşlar. Size karşı özlemi var mı? Evet, sizinle onun aranızda bir engel söz konusu. Aklında parasal problemleri olduğu gibi kalben de yorulmuş. Sizinle iletişime geçecek. Evet, size karşı özlem duyuyor. Sizinle iletişime geçecek, bir konuşması, bir görüşme talebi söz konusu olabilir özlemini gidermek için. Ama bu yakın bir zamanda <coughs> değil. <coughs> Çok pardon. İskambilleri elime almışken arkadaşlar bir de yeni tarot kartlarımla İskambil'den sonra bakımını yapacağım. Çok severek baktığım bir tarot kartı o da. Şimdi iskambillerle genel kolektif bir açılım yapalım.
Sizden yaşça büyük eril bir enerji, yani söz konusu baba, amca, abi figürüyle ilgili bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Sizi yorup bunaltmış insanlardan uzaklaşmak istiyorsunuz. Lakin bir insan ben seninle evlenmek istiyorum dediğinde buna inanmıyorsunuz, buna yönelmiyorsunuz. Bunu bir şekilde eyleme dökülmesi lazım. Siz de farkındasınız. Ufak tefek engelleri ne kadar kapatmaya çalışsanız da önünüze sürekli saçma sapan sebepler çıkıyor, nedenler çıkıyor. Bahaneler üretilmesinden bıkmışsınız. Olgun gözüken birisinden hiçbir olgunluk görememişsiniz. Boş beleş konuşmaları sizi yormuş, bitirmiş. Siz de bir şeyleri biliyorsunuz ama bilmek işte bazen uygulamak, kanıtlamak gerekiyor. Kanıt istiyorsunuz. Kendinize bir şeyleri kanıtlamanız gerekiyor. Tekrardan yakın bir arkadaşınızla bir görüşme, bir konuşma, yani dert paylaşma bir sürece girebilirsiniz. Birine destek çıkacaksınız. Bir arkadaş, ama bu arkadaş erkek. Ona destekte bulunacaksınız, yardımda bulunacaksınız. Siz ne kadar çevrenizdeki kişilere sevgi besleseniz de, yardım destekte bulunsanız da hep bir kötülük, hep bir çıkar görmekten yorulmuşsunuz. Sevgi istiyorsunuz. Bir şeyler yaşamak için sırf ilişki kurulmasından tiksinmişsiniz, soğumuşsunuz. O yüzden kendinizce engelleriniz var, kendinizce kurallarınız ve kalben mutlu olmak istiyorsunuz. O yüzden geçmişteki kalben yaralı olayları geri planda bırakıp yeni adımlar atmanız lazım. Yeniden dediğim yeni bir insan olarak değil, yeni başlangıç yapmak anlamında birine destek olacaksınız. Bir kız arkadaşınızdan destek göreceksiniz. Bir konuşma ve bu iyiye doğru gidecek, sizi olumluya götürecek. Evet, genel olarak İskambil falım bu kadardı. Şimdi arkadaşlar sevdiğim tarot kartlarını gerçekten aklınızdaki soruyu sorun. Bunu da kolektif açacağım, genel olarak açacağım. Çok az kartım var arkadaşlar ama anlamları net, sizi netliğe sürüklüyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Kendimle ilgili bile sorularda bulunuyorum ve gerçekten net cevaplar alıyorum, öyle diyeyim. Evet, aklınızdaki soru her neyse bakalım kartlar neler söyleyecek. 3 tane çekeceğim arkadaşlar.
Evet. Aklınızdaki olay her neyse biraz bencil davranmalısınız. Ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Benliğinizi kullanmanız lazım. Manas kartı benlik. Yani ben bunu istiyorum, ben yapabilirim demeniz gerekiyor ve ayağa kalkmalısınız. Zaten şans sizden yana olacak. Şansınızı kullandığınızda önünüzde o sıkıntılı, bunalımlı süreçler geri planda kalacak ve parasal bolluk, rahatlama, istediğiniz dilek, istek, arzu her neyse sizi feraha götürecek. Emin olun, bu kartların enerjileri gerçekten çok iyi. Kötüsü de var, kötü enerjisi de var ama kötü yorumlamamak gerektiğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük genel tarot açılımım, sorularım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi ki benimsiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.